Menko Birlik. Menko Birlik'ten. Şurada karavanla bir saniye. Kendiniz misiniz?
Evet.
Şuraya bir imza alayım. Kim?
Erkan Örs.
Bunun kimliği var mı? Ki hangi mahalle?
Hem de olmadı işte Seyfi.
Tek bozuk yer kalmadı
Seyfi de olmadı işte.
Tamam aldım aldım.
Özgür Polat. Tahir Aslan Ali O yaşları hepsi yok. Tamam tamam.
Ben sayıyorum abi. yirmi dört tane. beş.
Abi çekil.
altı. dokuz. on yedi. Bekle abi.
On dört. On beş.
Yeter.
Saldır. Gel.
Yok abi.
Gel.
Mersin Büyükşehir Belediyesi büyükbaş hayvan yetiştiricilerine yüzde elli hibeli e, mısır flake yem desteği projemiz kapsamında e, damızlık sığır yetiştiricileri ve süt üreticileri birliklerine kayıtlı olan üç ile on baş sağmal büyükbaş hayvan varlığına sahip yetiştiricilerimizi kapsamaktadır projemiz. E, Erdemli, Silifke, Gülnar, Mut ilçelerini kapsamaktadır. Mut ilçesi e, üç yüz yirmi dokuz kişiye iki yüz on iki bin sekiz yüz kilogramlık yem, Mersin ili genelinde dört ilçemizde toplamda altı yüz seksen dokuz kişiye dört yüz otuz sekiz bin iki yüz kilogram yem desteği sağlayacağız. Bu projemizle birlikte kış aylarında düşen et ve süt üretimini arttırmayı hedeflemekteyiz. Yem masrafları çok fazla, bu yüzden hayvan yetiştiricileri artık hayvancılığı bırakma aşamasına geldiler. Bu sebepten ötürü bu verilen yem destekleri onlara kan gibi oldu. Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak e, üreticilerimizin hem bitkisel hem de hayvansal olarak yerli yerinde desteklerimizi e, sağlamaya devam ederek yanlarında olacağız.
Başkanımın önceki döneminde bir sefer aldık. Bu ikinci dönem inşallah. Çok e, faydası oluyor yani. Biz normale gel, masrafımızı normale iner yani. Çok faydası olur. Şimdi bu desteklemeyle bir tık daha ileri gideriz. Biz de işi severek yaparız. Başkanımızı seviyoruz. O bizi seviyor, biz de onu seviyoruz.
Önceki yılda da döneminde de faydalanmıştık. Bana bu her çuvalda üç yüz elli T L e, şeyimi düşürüyor, maliyetimi düşürüyor. Yerli yerinde bir destek. Çoluğunun çocuğun herkesin yanında. Yaşlısının, gencinin, ihtiyarının herkesin yanında başkanımız. Memnunuz yani yaptığı yardımlardan.
Hayvanlara da ne kadar ucuz e, denk getirebilsek yemimizi biz de ona göre faydalanıyoruz yani. Üretici çok büyük sıkıntı yaşıyor. Ee, üreticiye ne kadar e, yardımcı olurlarsa üretim de ona göre iyi olur yani. Üretim olması için de yardım lazım. Üreticinin derdini bilen ve sürekli yardım eden, yani bizim Mut'ta e, üretim, e, sulamada da çok büyük faydalarını gördük.